Şuayb, aleyküm selam. Soruna cevap vereyim kardeş. Ee, ölüm korkusu niçin ben kurtulamıyorum? Bak, birincisi ben ben kavramını oturtamamışsın alemine. Bedenine ben dersen beden kabre girecek. Onun için kabir, kabri hissedersin. Ama beden ruhun hanesi ve yuvasıdır. Yani ben şu anda binanın içindeyim. Binaya benzemiyorum. Binaya benzemiyorum. Bina ile benim aramdaki farkı düşün. Ruh ile beden arası da böyledir. Beden ruhun hanesi ve yuvasıdır. Libası değil. Bu birincisi. Esas anlatacağım şu. Ee, buna alışmışsın zaten. Bunu beceremiyorsun ama esas anlatacağım şu. Akıl bir alettir der sekizinci sözde. Tamam mı? Nedir o? Akıl aleti sebep sonuç ilişkisi üzerine alışmış. Okulda da öyle okumuşuz. Piyasada da öyle gelişmiş. Akıl ilişki ve çelişkiyi çözer kainattan. İlişki gözle çiçek arasında ilişkidir. Doğru orantılı her şey ilişki. Ona paralel. Çelişki ise karanlık aydınlık. Zıtlar birbirine. İman küfür, hayat mevt. Şimdi akıl e, böyle bir alet. Yani alemi şehadete şu dünya hayatında kullanılan bir şey. Tamam mı? Bu alet. Şimdi bu e, bu akıl e, dünyada yaşantıyı çözüyor. Bir derece her şeyi haklıyor. E, hakkından geliyor. Fakat ölüm denilen bir şey, her şey bitiyor. Şimdi bunu insan en zor durumda en güvendiği şeye soru sorar. Akla soru soruyoruz. Arkadaş bu ölüm nedir? Ee, akıl diyor ki ben daha önce ölmediğim için, oraya gitmediğim için bir fikrim yok. Ancak nakil yaparım. O da sen ne kadar inanırsan. Kur'an ve hadisten. E şimdi daha önce akıl ölmediği için varlık içerisindeki düzeyi varlık ilişkilerine anlamlandırma aleti olduğundan bu hayatın sonu olan ölümü akıl anlamlandıramıyor, anlamıyor. Anlamayınca akıl iflas ediyor. Diyor ki ak, akıl ölümü ben izah edemiyor. Fizikle izah edilemiyor, kimya ile izah edilemiyor. Yani ölüm izah edilemiyor. Bu sefer ölüm akılla izah edilemeyince insan boşluğa düşüyor. O boşluğun adı Korkudur. Zira derdi hatırlarsan korku aklidir, havf kalbidir. Havf e, korktuğun şeye yaklaştırır, farkını söylüyorum. Korku ise korktuğun şeyden uzaklaştırır. Mesela çocuk anasından tokat deyince gene anasına gitmesi haftır. Babası tokat vurunca çocuk, çocuk kaçar, bu korkudur. İnsan izah edemediği şeylerden korkar. Allah'tan haf ederiz çünkü korktuğumuz kadar ona yaklaşırız. Şimdi korku aklı olduğundan akıl korktuğu bir şeyi çözerse korku kalkar. Ölümü izah edemediği için korku olarak duruyor. İnşallah anlamışsındır. Selamun aleyküm Hollanda'ya. Şuayb, aleyküm selam. Soruna cevap vereyim kardeş.